Çabuk olması için kabuklarını soyup küçük küçük parçaladığım, haşladığım patateslerimin suyunu da iyice süzdükten sonra eziyorum. Arkadaşlar şimdi ben neden paça tarifi paylaşıyorum? Ben Kastamonluyum. Orada büyümedim ama işte anneannem, teyzelerim hepsi oranın yerlisi. Şimdi bir sürü e, Kastamonu paçası diye paça paylaşılmış. Özellikle bu Antep, Hatay yöresinden e, çok ünlü şeflerin falan paylaşımları olmuş. Onlar orijinal Kastamonu paçası değil yani. Ben <laughs> yıllardır çocukluğumdan beri gittiğimde biz bunu yiyoruz. Bunu yapıp önümüze getiriyorlar düğünlerde, işte özel günlerde falan. Ee, evet o Antepli ustaların falan eklemeleri güzel olmuş. E, hakikaten farklıydı yani, üzerine işte köfteler eklemişler falan filan. Ama orijinali bu yani. E, hani orijinalini başka türlü pazarlamak da ne bileyim ne kadar etik. Onlar orijinal <laughs> değil. Bu. Hani beğenin beğenmeyin ama bu yani orijinali. İşte ezdik patateslerimizi. Altında bunun tereyağı var. Ben yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar tereyağını patatesler sıcakken arasına koydum erisin diye. Onun dışında işte ne kattım? Ee, kırmızı toz biber, biraz pul biber, kimyon, tuz, karabiber, sarımsak, üç tane yumurta, iki tane yemek kaşığı da şey kattım, nişasta. Şimdi bunları zaten karıştıracağız. Tabii ki olmazsa olmazımız yoğurdumuz. Yoğurtsuz bir paça, Kastamonu paçası olmaz. Bunu da şimdi içerisine, bunu ben kendim mayalamıştım. İçerisine katacağım. Ne kadar bol yoğurt olursa o kadar güzel oluyor bu arada arkadaşlar. Ondan sonra şeyle yoğuracağım. Nişastayı da neden biraz bol tuttum? Birbirini tutsun, kesebilelim diye. Yoksa çok cıvık cıvık bir şey oluyor yoğurt eklenince. Yoğurdumuzu da kattık. Şimdi yoğurmaya başlayacağız bunu. Arkadaşlar kıvam bu. Bir de unutmadan ben bir silme çay kaşığı karbonat ekledim. Bunu neden yaptım? Ee, teyzemler bunları mesela birçok kişi paça yapardı. Taş gibi böyle tepsiye sinmiş kuru bir şey olurdu. E, patates. Teyzem yoğurdunu bol tutardı ve biraz karbonat katarak onun kek gibi kabarmasını, yumuşacık olmasını sağlardı. Onun paçası o yüzden çok güzeldi. Bu da onun e, tarifi. E, kıvam da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kıvam. Yani bunu, bu kıvamı da yoğurt sayesinde elde ediyoruz. Ve şimdi bunu tepsimize, yağladığımız tepsimize dökeceğiz. Zaten içerisinde bayağı tereyağımız var. Ee, içinde eriyecektir. İçinde yağ mevcut. Tereyağınız yoksa bunu sıvı yağla da yapıyorlar köylerde, düğünlerde falan. Onun yerine böyle bir, e, bir ya da iki parmak eksik çay bardağıyla şey, e, sıvı yağ koyabilirsiniz. Şimdi yağlanmış tepsimize döküyorum. Arkadaşlar tepsime koydum. Bazıları bunun üzerine böyle e, tereyağı falan gezdiriyor kızdırıp. Ben onu çok yapmayacağım çünkü içerisinde yeterince yağ var. Hatta bakın şuradan e, bekledikçe sıvılaştığı için üzerine de çıktı yani.
Şu şekilde. Şimdi fırına vereceğim. yüz seksen derecede alt üst pişecek. Ondan sonra isterseniz üzerine kaşar peyniri rendeleyip koyun. İsterseniz e, tereyağı gezdirin. Ama bizim köylerde, ya özel günlerde ne üstüne tereyağı koyarlar ne de e, kaşar peyniri gezdirirler. O sonradan sonradan eklenen şeyler onlar. E, ha güzel duruyor mu? Duruyor. Fakat ben hiçbir tarifte ne Türk ne de yabancı tariflerde tariflerin üzerine peynir koyuyorlar ya, o sonra kıtır kıtır e, yanıyor böyle. E, ondan hoşlanmadığım için üzerine peynir rendelemeyeceğim. Ama tereyağı evet güzel duruyor. Ben içerisine bol miktarda kattığım için üstüne ekstra tereyağı koymayacağım ama istiyorsanız koyabilirsiniz. Paçamız pişti arkadaşlar. Yaklaşık bir otuz beş kırk dakikamızı aldı. Şöyle göstereyim. O çıtır çıtır sesi duyuyorsunuzdur. Yani bunun üzerine ben peynir falan rendelemeyi sevmiyorum. Çünkü üzeri böyle kıtır kıtır olacak. Peynir yaptığınızda üstünde böyle taş gibi bir kütle oluyor. Ben sevmiyorum. Seven varsa yapabilir. Tereyağı zaten konuşmaya gerek yok. Tereyağı her şeye lezzet katar ama içerisi gördüğünüz gibi şıkır şıkır zaten yağlı. Evet, işte benim memleketimin paçası bu. İsterseniz bunu şeyle keserek de yiyebilirsiniz. Hani dediğim gibi bunun birkaç malzeme eksiğiyle üzerine böyle köfteler falan koyup Antepliler yapmışlar. Evet, hangisini tercih ederdim? Keşke orijinal belki öbürü olsaydı derdim ama orijinali bu yani. Ben de oralıyım. Bizim oralılar da bilirler ki orijinali budur. Öyle kıyma mıyma yok. Belki hani başka ilçelerde var mı bilmiyorum ama genelde paça dedim bütün işte yapılan kültür şenliklerine falan da bu yapılır. Kastamonu paçası bu. <laughs> Afiyet olsun.